Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak villa bahçelerinde yapılacak olan peyzaj uygulamalarının süreçleri nelerdir bu konular hakkında konuşacağız. Bahçeli bir eve sahip olan hemen hemen herkesin aklında olan soru peyzaj uygulaması yaptırmak istiyorum fakat bu uygulama nasıl yapılıyor sorusudur. Peyzaj uygulama aşamalarını beş ana başlığa ayırmak mümkündür. bir Ön görüşme, telefonla veya ofisimizde ev sahibi ile gerçekleştirdiğimiz görüşmelerdir. Bu ön görüşmede projede olması istenen unsurlar, alan ile ilgili detaylar konuşulur ve karşılıklı fikir alışverişi ile neler yapılabilir konuları üzerinde durulur. Bu görüşmede bahçeniz ile ilgili bazı detayları özellikle vermeniz bizim için oldukça önemlidir. Örneğin bahçenizde gözlemlediğiniz bir drenaj problemi var mı? Daha önce çim uygulaması yaptırdınız mı, yaptırdıysanız hangi çim cinsi uygulandı? Bahçenizde özellikle kazılmaması gereken bir nokta var mı? Sulama sistemi var mı? Gibi detaylar keşif öncesi bize yardımcı olacaktır. iki Arazi keşfi. Ön görüşme sonrasında planlanan randevuya uygun olarak bir arazi keşfi yapılır. O arazi keşfinde ev sahibinin istekleri doğrultusunda ne yapılabilir ne yapılamaz sorularının üstünde durulur. Alanın büyüklüğü, şekli, topografik özellikleri, mevcut bitki örtüsü, toprak tipi, güneşlenme süresi, gölgelenme alanları gibi bilgiler toplanır ve uygulama esnasında zorluk teşkil edebilecek yerler, örneğin varsa merdiven vesaire, saptanır, alanın nasıl kullanılacağına dair kullanıcıların istekleri ve ihtiyaçları belirlenir. Bu aşamada kullanıcıların ne tür aktiviteler yapmak istediği, hangi tür bitkileri tercih ettiği, bütçesi gibi bilgiler öğrenilir. İklim, rüzgar, yağış gibi çevresel faktörler değerlendirilir. Alanın ihtiyaçları belirlenir ve alan ölçümleri yapılır. Bu esnada ev sahibinin belirtmesi gereken ekstra bir durum var ise bunları mutlaka belirtmelidir. Özellikle istediği detayları alan üzerinde göstermesi, uygunluğunun tartışılması önemlidir. Ölçümler tamamlandıktan sonra alanın planı çıkarılır ve keşif süreci sona erer. üç Modelleme ve maliyet hesaplaması. İlk etapta arazi keşfinde çıkarılan plan, peyzaj mimarlarımızca iki boyutlu çizim programlarında çizilir. Alan üzerinde tasarlanacak olan alanlar tasarlanır, verilmesi gereken detaylar verilir ve kararlaştırılan bitkiler konumlandırılır. Seçilen bitkilerin detaylı bir listesi ve dikme planı hazırlanır. Alan üzerinde yapılacak olan tüm tasarım bu aşamada yapılır. Başka bir deyişle alanın peyzaj tasarım planı ortaya çıkarılır. Hazırlanan iki boyutlu çizim üç boyutlu modelleme programlarına aktarılarak alanın modellemesi ve görselleştirme işlemi yapılır. Arazi kotları, eğimleri gibi bilgiler detaylı bir şekilde modellenir. Tasarımda yer alan tüm bitkiler üç boyutlu modeller halinde oluşturulur. Bitkilerin türü, boyutu, şekli, rengi gibi özellikleri modellenir. Modelin farklı açılardan ve farklı zaman dilimlerinde görselleştirilmesi sağlanır.
Gerekirse, modelde animasyonlar ve efektler kullanılabilir. Peyzaj projesinde tasarlanan her şeyin görselleştirildiği aşama bu üç boyutlu modelleme aşamasıdır. Üç boyutlu modelleme bazı avantajları da yanında getirir örneğin, tasarımın daha iyi anlaşılmasını sağlar. Tasarımda değişiklik yapılması kolaylaşır. Müşterilere tasarımın sunumunun daha etkili olmasını sağlar. Hata ve eksikliklerin önceden tespit edilmesine yardımcı olur. Hazırlanan peyzaj projesinin maliyet hesabı çıkarılır ve ürün kalemlerine ayrılarak birim fiyatlarını içeren bir fiyat teklifi hazırlanır. Hazırlanan bu fiyat teklifinde tüm malzeme ve işçilik detayları ayrı ayrı yazılır. dört Proje sunumu. Hazırlanan projemizi sunmak üzere ev sahibimizi Urla Zeytinalanı'nda bulunan ofisimize davet ediyor ve yaptığımız peyzaj projesini sunuyor, üzerinde tartışıyor, var ise istenen revizeleri belirliyoruz. Sunum toplantısı sonrasında nihai karar sonrası bir uygulama sözleşmesi imzalıyor ve projenin başlama ve bitiş tarihlerini planlıyoruz. Bu aşamadan sonra alınacak her aksiyon firmamızın profesyonel ekiplerine bırakılmış oluyor. beş Peyzaj uygulaması. Alanda kullanılacak malzemeler hazırlanır ve çalışmalara başlanır. İlk etapta bahçede temizliği yapılır, varsa eski çimler kaldırılır. Çim uygulaması yapılacak ise öncesinde tam otomatik sulama sistemi hattı koordine edilir ve uygulaması yapılır. Drenaj ihtiyacı var ise drenaj çalışmaları tamamlanır. Sonrasında alan özel karışım bahçe toprağı serilerek alanın toprak tesviyesi tamamlanır. Bitkiler dikilir, çimler döşenir ve bahçe tasarımda belirtilen unsurlar tamamlandıktan sonra bakım süreçleri hakkında bilgilendirmeler yapılır ve ev sahibine teslim edilir. Siz de peyzaj uygulaması yaptırmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilir, profesyonel ekiplerimizce yürütülen bu çalışmalarla gönül rahatlığıyla bahçenize yeni bir soluk kazandırabilirsiniz. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.